Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Windows ondan kaynaklanan ekran parlaklığının artmaması, sürekli sabit kalması veya göstergenin hareket ettiğinde bile e, parlaklığın değişmemesi ile ilgili e, sorunun çözümüne bakacağız. Bunun aslında iki farklı yöntemi var. Aslında üç de diyebiliriz çünkü biri de farklı bir işlem olacak ama aynı işlemi yapacağız. Şöyle başlamak gerekirse bilgisayarımıza sağ tıklayacağız ve yönete basacağız. Burada e, açılan pencerede sol tarafta aygıt yöneticisi var. Buna basıyoruz. Bu gelen kısımda bilgisayarımızın tüm donanımını, sürücülerini görebilirsiniz. Tüm donanımlarını görebilirsiniz. Burada monitöre tıklıyoruz ve genel P N P monitör geliyor karşımıza. Buna sağ tıklayarak sürücüyü güncelleştir diyoruz. Bu kısımda e, iki seçeneğimiz var. Üstteki seçenek Windows'un kendi update sisteminde bu sürücüyü araması. İkinci seçenek de bilgisayarındaki sürücülere göz at. Bizim burada kullanacağımız seçenek alttaki seçenek, bilgisayardaki sürücüler seçeneği. Tıklıyoruz. Bu üst kısma karışmıyorsunuz ve altta yüklü sürücülerin e, listesinden seçmeme izin ver seçeneğini tıklıyoruz. Burada karşımıza dijital imzalı e, sürücüler geliyor. Sizde belki iki tane veya üç tane de gelebilir. İlk etapta bunu seçiyoruz ve ileri diyerek yükleme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İşlemimiz bittiğinde muhtemelen sorununuz çözülecektir. Ama diyelim ki çözülmedi. Bu işlemi yaptığımız çözülmedi. O zaman e, ekran kartımıza geliyoruz. Burada görüntü bağdaştırıcılarımız var. Görüntü bağdaştırıcılarına tıkladığımızda sizde burada bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. Bazı bilgisayarlarda çünkü dahili harici iki tane ekran kartı olabiliyor. E, bu tarz iki tane ekran kartı olan bilgisayarlarda genelde rutin işlerde, yani bilgisayarın oyun harici diyeyim, e, ekran kartını yüksek derecede kullanacak programlar haricinde Intel ekran kartı kullanılır. Aynı işlemi buna da uygulayacağız. Sağa tıklıyoruz ve sürücüyü güncelleştir diyoruz. Alttaki seçeneğimizi seçiyoruz. Tekrar sürücü listesini seç diyoruz. Burada üç tane, dört tane, beş tane belki daha fazla sizde gelebilir. Bunlardan en güncel olan tarihi seçmenizi öneririm. Ama o en güncel olanı denediniz, düzelmedi. Bu sefer bir önceki sürümü denemeniz gerekir. Onu denerseniz zaten muhtemelen sorununuz çözülecektir. Şimdi e, buradan seçip ileri dediğimizde, ben ileri demiyorum çünkü ekran kaydını durduracak yüklemeyi tekrar yaptığı için. İleri dediğinizde yükleme işlemini tamamlayacaktır. Muhtemelen sorununuz gidecektir. E, bunu güncellemenin farklı bir yöntemi daha var. Onu da e, üst taraftaki karttan görebileceksiniz. Intel'in kendi çıkarmış olduğu Driver Support Assistant programıyla, şöyle göstermem gerekirse, Programı indirip kurduğunuz zaman böyle bir sistem gelecek. Siz buradan önce aygıt yöneticisine şuna sağ tıklayıp cihazı kaldır dedikten sonra bu programı açtığınızda zaten burada onun güncel olmadığını söyleyecek ve güncellemeyi yüklemeniz için sizi e, belli bir yönergeleri takip ederek de driver'ı yükletecek. O şekilde de yapabilirsiniz bunu. E, bunun haricinde şimdilik e, çözüm olarak bunlar var. Muhtemelen ilk gösterdiğimiz çözüm, yani monitörler içerisindeki genel P N P monitörün sürücüsünü tekrar yüklediğimiz kısım yüzde seksen yüzde doksan başarı elde edecektir bu sorunla ilgili olarak. Ama olmasa dediğim gibi diğer çözümde deneyebilirsiniz. Konuyla ilgili tekrar sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.